Lan ne yapıyorsunuz? Bu biz adamları bulduk ha orada değil. <laughs> Vay.
Hamama geldik hamama.
Vallahi mı lan?
Kleopatra buraya geliyor
Burası ne koyu acaba ya? Tur tekneleri falan var burada.
Gel gel çabuk.
Ho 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 ho, zümrüt gibi burası ya. Geliyorum geliyorum. Sıcak mı?
Kaynıyor. Yumurta pişiriyor.
Yok lan.
Yumurtalık
La ben ta tepeye çıkmışım, oradan oraya gitmişim ya.
Yolunda
La o köpek yine gelmiş buraya. Allah ceza.
Senden önce geldi abi.
Şşş, la kaç kilometrede geliyor bu?
İzmir'e gelecek daha.
Ne bunun adı acaba ya? Hasan ne haber lan? Maşallah subhanallah.
Gideceğiz ona göre ha.
He?
Yarım saatimiz var.
Öyle mi?
Çabuk soyun soyun.
Tamam tamam. Dur bir dakika. <laughs> Anasını.
Hamam falan var. Hamam var. Duvarlar buralar.